Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben kanalımı ilk açtığım zamanlarda robalı bir bebek yeleği örmüştüm. Bu yeleğin modelini biraz hızlı anlattığım için çok fazla sayıda soran izleyicim var. Bugün tekrar anlatmak istiyorum. Hem bayan örgülerinde hem bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. İpim Nako saten. Kullandığım bir ip olduğu için üzerinin kağıdı bulunmuyor. Modelim, iki modelimin arasında dört ilmek haroşam var. Başlangıcı için aralarda dört ilmek haroşayı ayarladıktan sonra bir yaprağım açık halinde, bir yaprağım kapalı halinde bulunuyor. Bir yaprağım beş ilmekle başlanırken bir yaprağım bir ilmekle başlanıyor. Yani burası dokuz ilmek olarak hesaplanacak. Burası beş ilmek olarak hesaplanacak. Sonra tekrar dokuz ilmek ilave edilecek. Sonra tekrar beş ilmek ilave edilecek. Bu şekilde sayılarını ayarlayabilirsiniz. Burası da arka yüzü, baştan modelimi göstereyim. Ve hemen şu şekilde üç model üzerine anlatımımıza başlayalım. üç model için birer tane kenar ilmeği ile birlikte bana on yedi tane ilmek gerekiyor. İlmeklerimi şişime taktım, örgüme başlıyorum. İlk birinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve bir tane doluyorum, bir tane düz örüyorum. Burası bir tane yaprağımın başlangıcı. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi arada haroşa olarak örüyorum. Şimdi açık olan yaprağıma geldim. Açık olan yaprağımın beş ilmeği var. Bunun ilk ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. bir, iki, üç tane daha ilmek örüyorum. Şu anda yaprağım için dört ilmeğim var. Birisini de kestim. beş ilmeğim yaprağım için örmüş oluyorum. bir, iki, üç, dört tane arada haroşam var. Bir tane ilmek doluyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğini örerek sıramı tamamlıyorum. Burada dediğim gibi beş tane olan yaprağımızı keserek bir taneye düşürüyoruz. Burada bir tane olan yaprağımızı ise artırarak beş taneye çıkartıyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. Yaprağım için ayırmış olduğum iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Diğer yaprağım için ayırmış olduğum dört ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Arada dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar diğer yaprağım için iki ilmeğim vardı. Onları da ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Bunlar aralar haroşalı olduğu için yaprakları kabarık olarak, boyutlu olarak görünüyor. İlk başlangıçta bu şekilde görünmeyebilir ama ilerledikçe örgünüz yapraklarınızın düz olduğu için, düz örgü olduğu için kabardığını, boyutlu olduğunu göreceksiniz. Kenar ilmeğini aldım. Bakın ilk artırdığım ilmek. Hemen bir tane ilmek artırıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası bir tane olan yaprağımın ilmeği üç taneye çıktı. İki modelimin arasında dört tane düz ilmeğim var. Burası açık olan ve kapat-, kapattığım yaprağım. İlk ikisini birlikte düz örerek kestim. Kalan ikisini düz ördüm. Tekrar arada dört tane düz ilmeğim var. Bir tane doluyorum ve iki ilmek düz örüyorum. Yaprağımda üç tane toplamda ilmeğim oluştu. Arka yüzden örerken yaprak bölümünü oluşturduğumuz ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Aralarda bulunan boşluk bölümündeki ilmekleri düze çeviriyoruz. Arka yüzden ilmeklerimi örerek tekrar ön yüze geldim. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ilmek doluyorum. Bir, iki, üç tane ilmek örüyorum. Doladığım ilmekle toplamda dört tane yaprağımda ilmeğim oluştu. Arada dört tane düz ilmek örüyorum. Burası şu ara bölümü haroşa olarak devam ediyor. Son olarak yaprağıma geldiğim zaman ilk iki ilmeğimi birlikte önce kesiyorum. Kalan bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve tekrar arada dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Burada yaprağın bir tanesi kapanırken diğeri açılarak devam etmekte.
Arka yüze sadece yaprakların arasındaki dört tane olan ilmekleri düz olarak örüyoruz. Diğerlerini ters olarak örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Tekrar artırma yerindeyim. Bir tane ilmeğimi artırıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Artırdığım ilmekle toplamda yaprağımda beş tane ilmek oluştu. İki modelimin arasında tekrar dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası açık olan yaprağım. Son kalan iki ilmeğini birlikte kesiyorum ve bir taneye düşürüyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane doluyorum ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Yaprak bölümünü oluşturan ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum. Aradaki ilmeklerimi düze çeviriyorum. Şimdi buradaki açılan yaprağımız gördüğünüz gibi beş ilmek oldu. Buradaki ise tek ilmeğe düştü. Bu defa tam tersini yapıyoruz. Buradaki açılan yaprağımızı kapatırken tek ilmeğe düşen yaprağımızı açmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini alıyorum. Bakın beş taneye çıktı ilmeğim. Bu beş tane ilmeğin ilk ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Kalan üç ilmeğini düz örüyorum. beş taneye çıkan yaprağımın ilmeği dört taneye düşürmüş oluyorum. İki modelimin arasında tekrar dört tane düz ilmeğim var. Bunu ördüm. Burada tek ilmek kaldı. Şimdi bunu önce bir tane ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Arada dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Kalan dört ilmeğimi düz örüyorum.
Burada asıl olan bir yaprağı kapattık, tek ilmeğe düşürdük. Bu bir yaprağı şuradan tek ilmeğe düşürdüğümüz zaman buradaki de tek ilmeğimizi artırarak beş ilmeğe çıkartıyoruz. Bir tanesinin kapandığı sırada bir tanesinin de açılma bölümü tamamlanmış oluyor. Sonrasında buradaki işlemi burada tekrarlıyoruz. beş tane olan ilmeğimizi kapatarak devam ederken tek olan ilmeğimizi artırarak beş taneye çıkartıyoruz. Şu şekilde esneteyim, daha iyi anlarsınız. Birisi kapanırken birisi açılarak devam eden bir model. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.